İstanbul Beşiktaş'taki bir A V M'de şimdiden yeni yıl heyecanı yaşandı. Çocuklar yılbaşı festivalinde birbirinden farklı etkinliklere katılırken Yılbaşı Köyü'nde yediden yetmişe herkes o anların tadını çıkardı.
Pizza yaptım, boyama yapmıştım. Çok eğlendim. Çanta boyadık. Tiyatro izledik. Evet, çok, çok eğlenceli.
Etkinlik alanı çok güzel. Çocuklar için inanılmaz eğlenceli bir ortam.
Yemekler hazırlandı, resimler yapıldı. Her yaştan çocuk yeni yıl heyecanını birbirinden renkli etkinliklerle doyasıya yaşadı.
Pizza yaptık, cupcake süsleme yaptık.
Yeni Yıl Festivali Beşiktaş'taydı.
Yüz boyamasından mutfak atölyelerine, resimden oyun alanlarına yeni yılı sayılı günler kala her çocuk bu festivalde kendine göre bir eğlence buluyor. Tabii sadece çocuklar değil, aileler de en az onlar kadar keyifli.
Lahmacun yapıyoruz.
Nasıl geçiyor peki?
Bence güzel. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Resim yapıyorum ben. Burası çok eğlenceli, çok mutluyum.
Bir sürü etkinliğe katıldım. Yeni yıl heyecanını yaşatıyor.
Çok eğleniyoruz. Hem gelişimlerine katkı hem de eğlenceli. Her sene geliyoruz neredeyse.
Yılbaşı Köyü'nde de görüntüler benzerdi. Gösteriler yapıldı. yediden yetmişe herkes o anların keyfini çıkardı.
Patatesimizi aldık öyle hep beraber kardeşimle ailecek vakit geçirmek istedik. Yeni yıl heyecanını tatmak için.
Yemekler yedik, atlı karıncaya bindim, çok eğlendim.
Sürekli yurt dışlarında oluyordu. Şu an yurt içinde de bu aktivitelerin olması çok güzel.
Kesinlikle mükemmel.